Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizler birlikte orta hızlı bot ve en hızlı bot göstereceğiz gene. Yani arkadaşlar öyle bir, yani Yusuf da görecek, öyle bir şey olacak ki. Yani hadi o zaman başlayalım. Gel bakalım Yusuf. Hadi yap bakalım tekneni.
Tamam. Bu benim mi olsa?
Evet, o orta hızlı bot işte.
Tamam, biraz daha şöyle yapalım.
Şöyle arkadaşlar hemen yapalım. Hazır mı?
Benim o bloktan yok, ne yapacağız?
Ne?
Benim o bloktan yok.
Hayır. Sen zaten orta hızlı bot yapıyorsun. Bak benim yaptığım yok mu?
Sen çok hızlı gittin dünkü videoda Doruk.
Görmedin ki.
Gördüm. Uçtun, çok hızlı gidiyordun.
Ben dünkü yüklediğim videoyu mu izledim? Motor ve koltuk koy. Arkadaşlar Yusuf hemen teknesini yapsın, gelelim. Arkadaşlar Yusuf'un da altın bloğu varmış. Şimdi yarış yapacağız. Bu arada arkadaşlar yarış yapmadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Başlatıyorum.
Başlat.
3, 2, 1.
Oğlum bu ne?
Zıplayacağım da. Benim bir sürü altın bloğum var.
Tamam dur bekle, çok... Aa, takıldım.
Alışırsın zaman zaman.
Ben bunu hep yapacağım. En sona gidersem var ya.
Ben gidiyorum ama yavaş inmen gerek. En sonunda birazcık yavaşlayacağım. Ben bir keresinde ölüyordum abi. Ben bir keresinde öldüm. Bak bitti.
Tıt tıt tıt.
Bitti. Ben bitirdim.
Tıt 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 tıt. Aynen. Aa, öldüm.
Ben sandığımı açıyorum. Açayım.
Aa, çok güzel.
E hadi o zaman yapalım.
O kadar hızlı gitme yani, bu kadar hızlı gitmeyi hayatta düşünmüyordum abi.
Yani Yusuf'unkinden daha iyi, Yusuf'unkinden.
Aa, yavaş yavaş alışacağım ben de.
Benim 23 tane altın bloğum var.
Evet, şöyle.
Aa, neyi kullanıyorum?
Arkadaşlar Yusuf'un şöyle ben ters koyduğum şeyi ben ona karşılıyorum. Dur ben sana da koyayım.
Tamam şimdi.
Hı. Artık üstünde sen kendin kapat. Buradan Eymen'e sesleniyorum arkadaşlar. Eymen, sen ne zaman acaba yaparsın bilmem. Başlatıyorum.
Aşağı.
Gidiyor. Allah, ben de bak oldu.
Ben uçuyorum.
E tabii uçuyorsun zıplama tuşuna basarsan. Zaten uçu...
Hayır, bildiğin uçuyorum.
Aa, sen zaten uça uça gideceksin ama.
Çok yavaş.
Sen bence hata yap.
Bu akşam karakterim Superman gibi tek kolunu yukarı çıkartıyor. Bak diye uçuyor.
Sen bence hata yaptın bir yerde. Bitti. Hayır. Yuhu, bitti. Hayır, hayır, hayır. Ölüyordum. Ölüyordum. Yalnız bunun frenlerine çok dikkat et Yusuf.
Ben bayağı hızlı gittim. Tam son bölmede öldüm ama ya.
Son bölümde mi?
Evet.
Yazık oldu. Rabbi. Ben yine bitirdim.
Bana koysana şundan.
Dur bekle, ilk önce kendiminkini de yapayım. Benim 24 tane altın bloğum oldu.
Benim var mı acaba ya? Ben hiç kontrol etmedim.
Bu arada onun ters kıvamında koyman gerek.
Nasıl bir tek?
Bak şu hani yukarı gösteren ok var ya. Ona bak.
Böyle oluyor.
Bakayım. Bir kere daha bas. Bir daha. Ama bak sende olmuyor. Ben koyayım. Sil onu. Al.
Yarış yapmasak bu sefer.
Yapalım.
Bence ilk bu sefer sen gideceksin. Ben biliyorum.
Ama ben de eski zamanlarda şeydim. Arkadaşlar eski zamanlarda ben de hep düşerdim. Öyle. Başlattım.
Ne?
Adam da bizim yaptığımız şeyden yapmış galiba. Baksana bütün her yerin dışına çıktı adam.
Aa!
Allah kel oldum. Kel kel kel. Kel mi saçların kel kel kel. Aha öldüm.
Seninle karşılaşayım ya.
Ben öldüm.
Ha.
Ya sen de bitiremiyorsun.
Öldüm.
Evet gülüyordun. Ha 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 diye.
<laughs> Cidden ama çok komik oldu. Benim ölüşüm çok komik oldu ya.
Ama bak şu iksir gibi bir yer olmasa yani sen de orada öldün değil mi?
Aynen.
Bak yani orada olmasa arkadaşlar kazanırız. Eğer bu harita
Bu arada ben hep kazana çarpıyorum. Hep kazana çarpıyorum.
ben de. Hadi yap.
Bekle dur yapacağım da bulamadım ki bir türlü biliyorum. Sen ortasına koy, ben yapıyorum.
Koydum. Ben hadi üstümü kapatacağım şimdi. Bekle. Gene mi yarış?
Sen yarışamadın bence. Kim? Bir tane tekrar başlasın. Bir tane tekrar başlasın.
İyi tamam.
Tamam ben yaptım.
Ben de. Verdim yesin.
Aa bende sıkıntı oldu galiba.
Oğlum zıpla.
Süpermen gibi uçuyor, ben ne yapayım?
Allah. Ana.
Abi sen ben de ne?
Dur ben de öleceğim. 3 pervaneyle bile uçuyor bu. Ama yavaş.
Ben öldüm.
Tövbe tövbe.
Ben kesin öldüm.
Ama kontrol çok zor.
Tabii sen ve de ben indirirken düşün oyunun sonunda.
Oo, ben onu hiç denemedim ya. Nasıl ineceğiz peki?
Duvarları çarpacaksın şelaleden inmeden önce.
Neden ona çarptım ya?
Ve ben bitirdim. Gelirsin.
Beni de bekle kazanı açmadan. Oh.
Oğlum yavaşla. Duvarları çarpa çarpa in. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Hadi.
İnemiyor ki.
Oğlum bir sağ bir sola çarp duvarda.
Heh.
Dur yavaş.
Ya.
Zıpla.
Geliyorum.
Gel arkadaşlar, acaba Yusuf ne yapacak? Gel. Hop.
Geldim.
Geçtin abi.
Aa, geldim. Geldim. Geldim.
<laughs> Oğlum o kadar da hızlı yapma. Ya ne yapıyorsun? İlerle. Arkadaşlar Yusuf insin gelelim. Arkadaşlar Yusuf reset çekti.
Aynen bu ne?
Yusuf artık inşallah bir daha gelirsin.
Mami de iyi para kazandı.
Sen bu teknik
Arkadaşlar bu taktiği kullanarak bütün gibi yapabilirsiniz.
ya da arkadaşlar dün arkadaşlar çektiğim video yavaş bot ve hızlı bot arkadaşlar, yani onu da yapabilirsiniz. Yani yavaş botu yoksa altınız.
Yavaş botu da yapsak şimdi biz.
Yok.
Tamam şimdi şöyle ben yapayım. Sen de üstüne koyarsın. Gel ilk önce bana koy, ben yapayım ya. İşte böyle arkadaşlar. Ben ortasına geç. İstiyorsan iki tur sonra videoyu bitirelim.
Olur. Ben hazırım.
Sen <laughs> bekle, yapmadı, bekle.
Aa dur, ben de öyle kendimi çok iyi hizalayamamışım.
Tamam. Sonra şuradan şu.
Ben hazırım.
Tamam attım.
Ver. Bastım.
Bastım. Ya uçuyorum ya.
Gelirsin. E zaten uçman gerek derken.
Hayır, bir havaya uçuyorum yani. Zıpladım.
Ya. Düğmesine bastıkça da sen geçiyor.
Gene aman diyeyim motor su kaynatmış olmasın.
Ben çıkıyorum çaya da çık.
Tövbe. Ölüyorum. Ölmedim.
Ben tekrar geliyorum. Gidiyorum.
Ben bitirdim. Arkadaşlar Yusuf gitti. Gitti gitti çocuk. Yusuf ne düşünüyor?
Güzel bence.
Yusuf. Hazırım. Şu anda bir başlatırım.
İkimiz de aynı anda yan yana dayalım mı?
Olmuyor ki, olmuyor ki.
Neymen'le dayalım mı?
Aynen. Denedim ve olmadı. Hızlıdan yap. Evet, şöyle kapatayım kendimde. Kapattım sayılır. Kapattım. Başlatıyorum.
Dur ben de kapatayım.
Sesi veriyorum.
Dur ben de kapatayım.
Ver.
Verme sakın.
Ver. Di. Ördek yaptın. Verdim. Hadi bye.
Hadi birlikte gidelim.
Bu kasanı da buraya ne kim koyuyor arkadaş?
Hayır. Hayır.
Baba Yusuf.
Kadar gitme artık. Kadar Vardı.
Yusuf öldü. Allah rahmet eylesin.
Teşekkürler abi.
Ve arkadaşlar ben de bu turu bitireyim. Ve hemen videoyu bitireyim. Tövbe tövbe. Dikenler iniyorum. Oy, oh, bitti. Evet Yusuf, bitirdim.
Aynen.
Ay. Senden daha hızlı bitiriyorum. Neyse evet arkadaşlar. Bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Evet.